Hayırlı sabahlar. Türkiye her bakımdan iyice bunaldı ve bu bunalmışlık hali her alanda kendisini gösteriyor ve gittikçe de derinleşerek ve kronik boyutlara ulaşarak devam ediyor. Hangi alana bakacak olursak olalım, hepsinde aynı bunalımın yansımalarını görmemiz mümkün. Hukuk, adalet çok konuştuğumuz oradaki tablo belli. Demokrasi noktasındaki sıkıntılar belli. Tek adam rejiminin keyfi tasarrufları, uygulamaları, ayrımcılıkları belli. Ekonomiye yansımalar ki geniş kitleler ancak bu yansımalardan sonra işin vahametini fark etmeye başladılar, görmeye başladılar. Çünkü bizzat yaşıyorlar gerçekleri. Ve Türkiye demokrasiden, hukuktan uzaklaşmış olmasının neticelerini, olumsuzluklarını ekonomiye bakan yönüyle ve yansımalarıyla da çok ağır bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Bu süreç nasıl başladı, nasıl bu hale geldi? Hep birlikte bu süreçleri yaşadık. Evvela malum süreçte hedef alınan insanlar için ağaç kökü yesinler ifadesi kullanıldı. Buna karşı ve bunun daha ötesinde bu ifadenin temsil ettiği, ifade ettiği hoyratlık, gaddarlık karşısında geniş kitlelerin duyarsız kalması işin buralara kadar gelmesini netice veren en önemli sebep. Şu bir vaka ki hukuku, adaleti, demokrasiyi, kul hakkını göz ardı ettiğimiz ve bunlara gereken önemi, önceliği vermediğimiz müddetçe ekmek bulmakta da zorlanacağız. Ekmek mi, hürriyet mi ikilemi hep tartışıla gelmiştir. Hürriyet olmadığı zaman ekmek de olmuyor. Bu yaşanan tecrübeler bu hakikati bir defa daha tasdik ve teyit ediyor, ispat ediyor. Bediüzzaman Hazretleri boşuna ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam dememiş. Bu sözün ne kadar derin ve esaslı bir hakikati ifade ettiğini bir kez daha görüyoruz.
Şimdi tek adam rejimi ve bu rejim sayesinde iktidarlarını şimdilik sürdürenlerin toplumdan ve gerçeklerden ne kadar koptuklarını her gün yeni örneklerle görüyoruz. Mesela aç falan yok diyor. Öbür tarafta milyonlarca insan geçim sıkıntısı içerisinde kıvranıyor. Ve artan kiralar, artan fiyatlar, temel gıda maddeleri fiyatlarındaki fahiş yükselişler ve daha yenisi yapılan elektrik, doğalgaz zamları, çok fahiş zamlar, enerjinin çok çok pahalı hale gelmesi, akaryakıt zamları bir türlü durdurak bilmeyen ve her gün yeni rekorlar kırmaya devam eden ve bunların diğer bütün masraf kalemleri üzerindeki etkileri herkesi fena halde bunaltmış durumda. Yani bunaltmadığı insanlar da var tabii ama nitekim İstanbul'un zengin semtlerine gittiğiniz zaman yolunuz düşerse oralara bu krizin hiçbir şekilde uğramadığını görürsünüz. Kafeler tıklım tıklım, lokantalar tıklım tıklım, eğlence yerleri öyle, sabahlara kadar. Oralara bakan bir insan Türkiye'de kriz var falan demez tabii ki. Ama Türkiye onlardan ibaret değil. Öbür tarafta milyonlarca insan, aile, aile reisi ay sonunu nasıl getireceğini düşünür halde. Ev kirası, dükkan kirası ve geçen her gün bu ortamda, bu şartlarda geçen her gün yeni iflasları, yeni iş yeri kapanmalarını, yeni işsizleri getiriyor ve bunun daha nereye kadar gideceğini de kimse kestiremiyor. Kimse önünü göremiyor. Ayakta kalabilme mücadelesi veriyor birçok firma, iş yeri. Ve böyle bir ortamda bu gidişatın bu şekilde devamı zararın, kayıpların ve tahribatın çok çok daha fazla büyüyerek devam etmesini, sosyal maliyetinin, topluma maliyetinin, maddi manevi maliyetinin ve faturasının daha da ağırlaşmasını netice veriyor. Ve bu vaziyetin, hukukun yerlerde süründüğü, adaletin yerlerde süründüğü, kul hakkının hiçbir şekilde göz önüne alınmadığı, riayet edilmediği bir ortamda ve iktidarın kayırmacı uygulamalarıyla, ayrımcı uygulamalarıyla da toplumdaki adalet duygusunu, vicdani hassasiyetleri ihlal etmeye devam ettiği bir ortamda bu gidişatın toplumu nerelere götüreceğini kestirebilmek mümkün değil.
Ve bu durum her geçen gün, her geçen saat aleyhimize işliyor. Buna çare bulma durumunda olanlar, tabii ki bu gidişatın farkında olanlar, buna itiraz edenler, siyaset ayağı bunun önemli bir ayağı. Altı partinin bir araya gelerek devam ettirdiği işbirliği süreci geliştirerek devam ettirdiği süreç önemli. Ama ifade ettiğimiz üzere şimdiye kadar yapılanların önemini kayda geçirmekle birlikte artık bundan sonraki süreçte işin aksiyona bakan kısmına öncelik ve ağırlık vermek gerektiğini ifade ediyoruz. Seçim son derece önemli. Erken seçimin gündeme getirilmesi ve sandığın bir an evvel milletin önüne konulması şart. Eğer bu gidişatı demokrasi içerisinde dur, dur diyebilmek istiyorsak bunun demokratik tek mekanizması seçimdir. Tabii seçim talebini siyasilerin yanı sıra sivil toplum örgütlerinin, iş adamlarının, diğer çevrelerinin de seslendirmesi lazım. O noktadaki suskunluğu ve durgunluğu doğrusu anlamak mümkün değil. Evet, TÜSİAD geçmiş dönemde zaman zaman yaptığı açıklamalarla iktidarın ve ortaklarının sert tepkisine hedef oldu. Ama bunlardan korkarak, bunlardan çekinerek eğer sessiz ve suskun kalıyorsa bu doğru bir tavır değil. Demokrasi aynı zamanda cesaret gerektiren bir rejimdir. Demokrasi talebinin cesaretle birlikte ortaya konulması, devam ettirilmesi ve güçlendirilmesi gerekir. Korkarak, çekinerek hiçbir mücadele kazanılamaz. Onun için bütün ilgili kesimlerin, bütün milletin, özellikle işte STK'ların da bu konuda daha aktif bir tavır içerisine girmesi, daha kararlı ve müşterek bir demokrasi mücadelesi ortaya koyabilmesi hayati bir önem arz ediyor. Bu işler kendi haline bırakılarak düzelmez. Bu gidişatı, kötü gidişatı durdurabilmek ve tersine çevirmenin yolunu açabilmek için demokrasiye, hukuka, adalete inanan herkesin elini taşın altına koyması ve inisiyatif alması ve kararlı bir duruş sergilemesi gerekiyor. Bu noktada eksiklerimiz var, ciddi boşluklar var. Bunların bir an evvel tamamlanması ve çok seri şekilde hayata geçirilmesi gerekiyor, yapılması gerekenlerin.
Bunları ifade ederek böyle gitmez diyoruz ve bu gidişatın en kısa zamanda durdurulup dediğimiz gibi tersine çevrilebilmesi için hep birlikte bir irade ve inisiyatif ortaya koymamız gerektiğini bir çağrı olarak ifade ediyoruz ve bu çağrının takipçisi olmaya da devam edeceğiz şimdiye kadar olduğu gibi. Gücümüzün yettiğince, dilimizin döndüğünce bu mücadeleyi bu şekilde daha canlı ve aktif hale getirmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.